Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Tabii ki Fenerbahçe'nin gündemindeki ilk hedef Avrupa Kupası'nda oynayacağı karşılaşma, yani Slavia Prag maçından bahsediyoruz. Gerçekten önemli bir karşılaşmaya çıkacak ve önemli eksikleri olduğunu da net bir şekilde söylememiz gerekiyor. Bu maçla ilgili sizlere bazı bilgileri aktaracağım. Sonrasında Fenerbahçe'ye güzel iki tane haber geldi. Ondan bahsedeceğiz ve Talisca nasıl gelecek, bütçe nasıl oluşacak derken iki oyuncunun transferi için Fenerbahçe bütçeyi oluşturacak formülü de buldu. Bundan da sizlere bahsedeceğim. Öncelikle Slavia Prag maçından başlayalım ama Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir deyip bu küçük hatırlatmayı yapalım ve hemen başlayalım. Slavia Prag maçı öncesi Fenerbahçe'de 5 eksik var. Çağlar, Oosterwolde sakatlıkları nedeniyle olmayacak. Mide enfeksiyonu geçiren Sofyan Amrabat ve grip olan Mert Hakan da yok. Ayrıca Becao'nun da olmadığını söyleyebiliriz. Bu arada tabii ki listeye yazılmayan oyuncular da var. Onlarla ilgili de bilgi verelim. Kostić, Levent Mercan, Bartu ve özellikle şunu söylememiz lazım. Oğuz Aydın son haftanın yıldızı listede yok. Dolayısıyla Fenerbahçe için gerçekten sıkıcı bir süreç var. Hatta şöyle söyleyelim, Mourinho yaptığı basın toplantısında şunu söyledi. Kısıtlı bir kadroyla geldik. Kaleciler hariç 15 oyuncu var diyor. Benim için hani gülünecek bir durum, komik bir durum var ortada diyor. 10 tane oyuncu kaleciler hariç dediğine göre sahada olacak. 5 tane de kenarda olacak. Herhangi bir sıkıntı yok diyor. Yani hepsinin oynayabilecek imkanı var. Böyle bir durumla karşı karşıya Fenerbahçe. Gerçekten de Fenerbahçe açısından kısıtlı bir kadroyla çıkacağı bir maç oldu, sıkıntılı bir maç olacağını söyleyebiliriz. Tabii rakipten de biraz bahsedeceğim size. Onu da söyleyeceğim. Maç şöyle söyleyelim, Stegemann Alman hakem yönetecek. VAR'da da Benjamin Brandt var. O Sivas Fenerbahçe maçının unutulmaz hakemi. 23. sırada yer alıyor rakip Slavia Prag. 4 maçta 1 galibiyeti, 1 beraberliği, 4 puanı var. Ama son iki maçta yani Eintracht Frankfurt ve Atletik Bilbao maçlarını 1-0 kaybetti. Onu söyleyelim. Hemen notlarımıza da bakalım. Ama bu maçları kaybederken daha çok toplu oynayan, pozisyon üreten, şut atan, ya daha doğrusu şut çeken bir takım hüviyetindeydi. Yani hem Atletik Bilbao'ya hem Eintracht Frankfurt'a kafa kafaya, hatta oyunun dominasyonu açısından önde bir oyun oynadı. Onu da özellikle söylememiz lazım. Ludogorets'i yenmişti deplasmanda 2-0. Sonra Ajax'la kendi evinde 1-1 berabere kaldı. Atletik Bilbao ve Eintracht Frankfurt'a yenildi. Birer 0 yenildi daha doğrusu, öyle söyleyelim. Rakamlar da çok açık değil. Şöyle söyleyelim, savunma bölgesinde hatalar yapıyor oyunu kurarken ama ön bölgede ve orta alanda önemli oyuncuları var. Şöyle hatırlatayım ben. Gerçi bunu Mourinho'ya sordular. Mourinho ne dedi? Hemen size söyleyeyim. Fiziksel ve tempolu bir takım. Ben bireysele bakmam, takım oyununa bakarım. Zor bir takımla oynayacağız cümlesini kullandı. Ama ben yine de bir ipucu olarak oynama durumları yüksek olan oyuncularla ilgili bilgi vereyim. Orta sahada Oscar 19 numaralı formasıyla etkili bir oyuncu. Sol kenarda Diouf'a çok dikkat etmek lazım. Sol kenar bindirmeleriyle, yaptığı kenar ortalarıyla dikkat çekiyor. 12 numaralı formayla oynayacak. Thomas Hory de 25 numaralı formasıyla bir santrofor ve gerçekten de takımın gol yükünü çeken oyunculardan bir tanesi. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Mesela ligde 6 golü var ve 2 de asisti var. Bunun dışında bir de bu 25 numarayla forma giyecek. 35 numarayla da Juracek'ten bahsedelim. Sonradan da oyuna girebiliyor ama oyunun gidişatı üzerinde etkili bir oyuncu olduğunu söylemem gerekiyor. Tabii bunlar ön bilgi olarak size sunacağımız noktalar. Onu özellikle söylemek istedim. Şimdi şöyle devam edelim. Yani zorlu bir rakibe karşı Fenerbahçe'nin oynayacağı gerçeğini söyleyelim. Üstelik de Fenerbahçe'nin can sıkıcı eksiklerinin olduğunu da vurgulamak istedim. Şimdi şöyle söyleyelim. Fenerbahçe'de mutlu son diyebileceğimiz iki haber var. Bunlardan bir tanesi zaten İrfan Can'dı. Biliyorsunuz İrfan Can'la anlaşma yapılmıştı. Şu anda son gelen bilgide Osayi Samuel de kabul etti. 2 artı 1 yıllık, yıllık 2 milyon euro. Tabii KAP açıklamasından sonra bu rakamları daha net bir şekilde telaffuz edeceğiz. Ama KAP açıklaması sonrasında gelecek rakamın 2 milyon euro civarında olmasını bekliyoruz.
Tadic'le ilgili bir haber var ki Tadic henüz anlaşmadı, imza atmadı ya da daha doğrusu kap noktasına gelecek kadar öne çıkan bir görüşme zinciri olmadı. Onu söyleyelim. Şöyle söylememiz gerekiyor. Tadic 36 gol fırsatı oluşturarak Avrupa'nın önde gelen liglerinin 8 büyük liginin ilk 6 sırasına girdi. Yani 6. sırada yer aldı. Rafinha bu konuda, Barcelonalı Rafinha 1. sırada 44 pozisyon üretiyor, fırsat oluşturuyor. İşte bu da çok çok değerli. Bu arada tabii takım açısından değerli noktaya da baktığımızda Fenerbahçe deplasmanda 26 maç yenilmedi. Paris Saint-Germain 30 maç yenilmeyerek bir rekorun sahibi birinci sırada. Fenerbahçe'de hemen arkasında ikinci sırada yer alıyor. Bunu da özellikle söyleyelim. Tabii kadro söylemedim size. Bir kadrodan da bahsetmem gerekiyor ki kadro nasıl bir kadro bekliyoruz? Ben hani çok da fazla seçenek olmadığı için sona bıraktım belki biraz kadroyu ama Livakovic kalede oynayacak. Osayi Samuel'le Mert Müldür sağ ve sol kanatta, Samet Akaydın Djiku ikilisi savunmanın göbeğinde. Amrabat'ın yokluğunda İsmail Fred ikilisi önde oynayacaklar. Hemen biri ön libero, biri 6-8 gibi diyelim. Tadic sağda, Maximin solda, Szymanski forvet arkasında ve En Nesyri ile başlayacak Fenerbahçe. Böyle bir 11'i bekliyoruz Fenerbahçe'den. Bu arada Fenerbahçe'nin Gaziantepspor'la oynayacağı lig maçının hakemi de belli oldu. Alper Akarsu yönetecek maçı. Pazartesi günü saat 21'de 2 Aralık'ta karşılaşma oynanacak. Onu da söyleyelim. Bir iki tane haberimiz de var. Becao ile ilgili bir gelişme var. Becao'nun gitmesine Fenerbahçe olumlu bakıyor, izin veriyor. Sadece 10 milyon euro rakam istiyor. İtalya'dan teklifler olduğunu da hemen söyleyelim Becao konusunda. Bu noktaya da baktığımızda Fenerbahçe için cazip bir satış olacaktır. Becao ile ilgili cümleleri tamamladıktan sonra Yusuf En-Nesyri ile de ilgili cümleler kurmamız gerekiyor. Eski hocası Yusuf En-Nesyri'nin peşine düştü. Lopetegui, Julen Lopetegui West Ham'ı çalıştırıyor ve Sevilla'yı çalıştırdığı dönemden tanıdığı Yusuf En-Nesyri'yi transfer etmek istiyor. Çünkü sakatlığı bulunan Niklas Füllkrug'dan yararlanamıyor. Onun yerine Yusuf En-Nesyri diyor ama Fenerbahçe zaten 34 milyon euroyu gördü. El Nasır'da vermedikten sonra buraya da vermeyecektir. Onu da özellikle söyleyelim. Zaten Fenerbahçe'nin verecek bir lüksü de yok. Yani elinde En-Nesyri'nin dışında Edin Dzeko var ki bütün sezonu biliyorsunuz götüremiyor.
Ve arkada da Cenk Tosun var. O da hani yerli alternatif bekliyor. O eğer En-Nesyri'yi gönderirse mutlaka yerine çok çok değerli bir santrofor bulması lazım. Al gülüm ver gülüm takıma alışmış bir oyuncu yerine başka bir oyuncu getirmek çok da akıllıca olmayacaktır diyelim. Ama Fenerbahçe Talisca'yı artık Talisca'yı hatta Cristian Medina'yı bitireceği formülü buldu. Onu özellikle söyleyelim. Fenerbahçe sermaye arttıracak ve kasasına 35 milyon euroluk bir girdi elde edecek. İşte o 35 milyon euroluk girdiği bu iki oyuncunun transferinde kullanmayı planlıyor. Yani kaynağını da bulmuş oldu. Dolayısıyla Talisca'da herhangi bir sorun kalmadı. 6 ay kiralamada 4,5 milyon euro maaş verecek kiralama için ya da 4,5 milyon euro kiralama parası verecek. Maaşı biraz daha yüksek olabilir. 9 milyon euro da daha sonraki satın alma, yani toplamda 13,5 milyon euro. Maaş konusunda 4,5 olarak söyleniyor ama ben hani 12 milyon euro alan bir oyuncu ve üstelik de parayı çok değerli bulan bir oyuncu için biraz zor ama belki 4,5-5'e ikna edilmiş olabilir. Cristian Medina'da da herhangi bir sorun yok. Zaten oyuncu tamamen bağlarını koparttı Boca'yla. 10 artı 5 milyon euro diyor bu kez bonservis bedeli. Yani bu iki oyuncu sermaye arttırımıyla Fenerbahçe'de olacak. Artık gün saymaya başladılar. Fenerbahçe gerçekten de bir winner orta saha kazanacak, onu da söyleyelim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.